İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben yumuşacık güzel krepler yapıyorum. Bu sabah sizlere krep tarifiyle geldim. Bugün eltime geldim kahvaltıya. Çocuklarım beni görünce büyük anne bize yapar mısın krep dedikleri için hemen tarifine geçeyim. Ben çırpma kabıma üç adet yumurtamı aldım. Mikserle çırpıyorum. Sizler isterseniz spatula ile veya çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Benim işim acele olduğu için hemen mikserle çırpıyorum. üç adet yumurtayı çırptıktan sonra üzerine üç bardak sütümü ilave ettim. Sütümle de yumurtamı çırptıktan sonra üç bardak unumu ilave ediyorum. üç artı üç artı oluyor. üç yumurta, üç bardak süt, üç bardak un kullanıyoruz. İçine bir fiske tuz atıyoruz. Biz tuzlu olarak yemeyeceğiz. Çocuklar içine çikolata sürecekleri için sadece bir çimdik tuz kullanıyorum. Bütün malzemelerimizi homojenize olacak şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi akışkan bir halde bütün malzemelerimizi çırptıktan sonra pişirmeye geçelim. Hemen tavamı ocağıma aldım. Bir tatlı kaşığı kadar yağ ilave ediyorum. Genelde e, yağ koymuyorum. Arada gerekirse tencerelerimde görüyorsunuz, diğer yandan da hem yaprak sarması yaptık, e, hem de yemeğimizi koyduk. Bir taraftan onlar da pişiyor. Hemen size onları da hafifçe gösteriyorum. Ocağımızın altını ara ara kısıp ara ara yükselterek kreplerimizi pişirmeye devam ediyorum. Dediğim gibi ben bugün eltime kahvaltıya geldim. Çocuklar beni görünce büyük annem gelmiş bize yaşasın şimdi krep yapar mısın diye sevindikleri için biz de tabii kolay bir tarif olduğu için hemen yapmak istedim. Çocuklarımı kırmadım. Hatta şu anda başımda bekliyorlar. Hadi büyük anne pişsin yiyelim. Bazılarını da yediler zaten hemen bir iki tanesini. Ben de yeğenlerimi çok sevdiğim için kırmadım. Gördüğünüz gibi hafif bir şekilde pişiriyorum. Sizler daha çok kızarmış istiyorsanız daha çok da kızartabilirsiniz. Hemen pişirdiklerimizi tavamıza, tabağımıza alıyoruz. Diğer yandan e, biz e, akıtma hamurumuzu sıkma e, aparatına doldurduk. Oradan daha kolay olsun diye aparatla tavamıza sıkarak alıyoruz. Gerçekten daha kolay, daha pratik oluyor. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Bugün de sabahtan hemen bunu pişirdim. Çocuklar yerken ben editleyip sizlerle paylaşıyorum. Malum yarı yıl tatili, çocuklar evde. E, sizlere de karşınıza çıkarsa bu video tesadüfen bir fikir olsun çocuklarınıza yapın diye erkenden paylaşmak istedim.
Gördüğünüz gibi üzeri de göz göz piştiğinde, üst tarafı da pişmiş, hamurlaşması gittiğinde pişmiş oluyor. Hemen çevirip diğer tarafını da hafifçe kızartabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız, yazdığınızda okumayı çok seviyorum. Pişen akıtmalarımızı, kreplerimizi hemen tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten yumuşacık, o kadar güzel oldular ki arkadaşlar. Benim ölçülerime sadık kalarak yaparsanız siz de güzel krepler yaparsınız. Hemen diğerine tekrar sıkma aparatımızdan sıkıp tavamıza şöyle hafifçe gezdirip pişirmeye bırakıyoruz. Tuzlu olarak yemek istiyorsunuz, içerisine domates, peynir sürmek isterseniz bir tık daha tuzunu fazla atabilirsiniz. Çikolatalı seviyorsa çocuklarınız çok az bir çimdik tuz atmanız yeterli olacaktır. Benim verdiğim ölçüden on beş adet krep çıkıyor değerli takipçilerim. Sizler daha az yapmak isterseniz ölçü sayısını azaltabilirsiniz. Pişenleri hemen tabağıma alıyorum. Sabırsızlanıyorlar yanımda. Büyük anne hadi yiyelim artık diye sabırsızlanıyorlar gerçekten. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde hepsini pişirdim. Ve biz üzerine tabii hemen çikolatamızı sürüp çocuklarımıza yesinler diye veriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.